Vurmuştun.
Bir tek seni mi vuracağım? Ruh hastası manyak.
Sinirini ayrı, seni ayrı sevdim Efulim.
Sizin aranızda bir şey falan mı var? Siz sevgili falan mısınız?
Ne diyorsun oğlum sen?
Flört etmeniz...
Ne flörtü ula?
Kim flört ya?
Flört mlört yok, uydur.
Adil, benim sana bir şey söylemem lazım. Senden sakladığım bir sırrım var.
Eleni ne oldu? Benim kızım.
Önce boşanmak gibi bir derdin de kalmaz.
Koçari içeride, memleket emniyette.
Sen rahat, memleket rahat.
Ula Elen ne olacak? Sen o kızın babası.
Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümlerinde İlve ve Gökhan aşkı sahneleri yavaş yavaş olacak. Drone sahnesi vardır, onu kim kullanacak henüz de bilmiyorum. 13. bölümde Oruç Elena'nın peşinden koşacak. Sevcan büyü yaptıracak. Bu net değil. Şerif İsa ve Fadime evliliğine ilk karşı çıkacak, sonra Şirin Fırtına sayesinde karar değiştirecek. Fırtınalar Fadime'ye istemeye gelecek. İsa Fadime gizlice evlenecekler. İsa ve Fadime'nin ayrı evi olacak. Elena Adil'den önce Adil'in kızı olduğunu öğrenecek. Bu sezon içinde Oruç ve Elena evliliği de olacak. Esma ve Adil evliliği ise bu sezon olmayacak. İsa Fadime düğünü olacak ve Oruç Elena'nın sağ koluna girecek. Peki arkadaşlar, sizler yeni bölümde neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın.